Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Şehit kanlarıyla sulanmış aziz vatan topraklarında bölücülük yapan on binlerce vatan evladını gencecik yaşlarında kara toprağa düşüren hain, alçak bir terör örgütünün üç mensubunun ne idüğü belirsiz bir şekilde ortadan kaldırılmaları neticesinde teessürlerini ve teessüflerini bildirenlere karşı tepki olarak yapılan basın açıklaması ve o üç şahıs hakkındaki sözlerinden dolayı tevkif edilen Türk Eğitim Sen Kayseri 2 Nolu Şube Başkanı Ali İhsan Öztürk'e desteklerimizi bildirmek için toplandık. Şairin mısralarında dediği gibi rükudan başka yerde baş eğmemeyi şiar edinmiş bir milletin mensuplarıyız. Baskılar, sindirme çabaları, davalar hak bildiklerimizi haykırmamıza mani olamayacaktır. Ve yine şairin dediği gibi bir hilal uğruna nice güneşler batmaya da devam edecektir. Programımıza destek veren sivil toplum kuruluşlarından Turan Kültür Derneği mensupları adına açıklama ve konuşmalarını sunmak için arkadaşlarımızı davet ediyorum.
Sayın Sivil Toplum Örgütü ve basın mensupları, ülkemizin dört bir yanından buraya gelen aziz vatandaşlarımız ve çok değerli Kayseri halkı. Ülkemizin son derece sıkıntılı zamanlar geçirdiği ve büyük bir kaosun içine çekilmek istenildiği şu günlerde milli birlik ve beraberliğimizin bu vatanın sahipsiz olmadığını göstermek için burada toplanmış bulunmaktayız. Yokluklarla, imkansızlıklarla, kanla, şerefle kazandığımız toprakların üzerine basit oyunlarla birileri çizgi çekerken biz tepki koymak, masaya yumruğumuzu vurmak yerine uyumayı tercih ediyor ve utanmadan PKK denen örgüte ve ona mensup olan karaktersizlere laf söyleyenleri mahkum ediyoruz. Demokratik açılım, Kürt açılımı derken şimdi de işi Öcalan ve PKK açılımına kadar getirenlerin yönettiği bir ülkede yaşıyoruz. Meşhur bir sloganları vardı. Hayaldi gerçek oldu diye. Bakın Türkiye'de neler gerçek oldu. Geçmişimizden bu yana peygamber ocağı olarak gördüğümüz ve kutsal kabul ettiğimiz askerliğe yan gelip yatma yeri değil demek hayaldi, gerçek oldu. Terörist başı, bebek katiline sayın, Mehmetçiğimize kelle demek hayaldi, gerçek oldu.
Dağdaki teröristle mücadele edip canını vermek pahasına vatanını savunan kahraman Türk askerini tutuklarken hainleri tarihte eşi benzeri görülmemiş seyyar mahkemeler kurarak zorla pişman ettirip serbest bırakmak hayaldi, gerçek oldu. Tüm bunlar yaşanırken hükümet sözcüsünün çıkıp onların yerinde olsam ben de dağa çıkardım demesi hayaldi, gerçek oldu. Son olarak ne için ve ne şekilde öldüğü bilinmeyen 3 teröristin omuzlarda taşınıp milyonlarla gövde gösterisi yapılmasını seyretmek, devletin bu duruma ancak uzaktan seyirci kaldığını ve adeta dize geldiğini görmek hayallerin de ötesindeydi, gerçeğin ta kendisi oldu. Bizler sizler gibi iki şekil bulup göğe çekenlerden değiliz. Bizler bayrağın kumaşını şehitlerle ördük, rengini Türklüğün asil kanıyla boyadık ve gönlümüzdeki imanla göğe çektik. İndirmemek için elimizden geleni yapacağımıza ve gerekirse bu uğurda nice canları feda edeceğimize haysiyetimiz ve şerefimiz üstüne yemin ettik. Cuma günkü konuşmasında PKK'lı 3 teröriste söylediği sözlerden dolayı dava açılan ve tepki gösterilen çok sevdiğim hocam Ali İhsan Öztürk suçluysa, ayrıca bu bölünmenin önüne geçmek, ülkemizin varlığını ve birliğini savunmak, gök kubbede dalgalanan bayrağımızı indirmemek provokatörlük ise ben de suçluyum, ben de provokatörüm. Allah Türk'ü korusun.
Türk gençliği olarak bugün içerisinde bulunduğumuz duruma bakıp inisiyatif almanın zamanının geldiğini düşünmekteyiz. Türk milleti tarih boyunca hiç bu kadar ihanetle karşı karşıya kalmamıştır. Milletimiz eli kolu bağlanmış boksör gibi ringe sürülmüştür. Biz Türk gençliği olarak 350 milyonun sıkıntılarını gidermek için çalışmamız gerekirken 3-5 çapulcuyla oyalanmak istemiyoruz. Bugün Türk gençliği dindarlık adına, demokrasi adına, milliyetçilik adına duyarsızlaştırılmakta. Çevresinde olup bitenler karşısında hiçbir tavır takınmamaktadır. Eskiden analar babalar çocuğunu büyütürken haydi evlat ya şehit ol ya gazi, vatana kurban olarak yetiştiriyorum seni derken şimdi ise provokasyonlara gelmeyin, aman siyasete bulaşmayın, sınavlarınıza bakın gibi telkinlerle gençlik pasifize edilmek istenmektedir. Halbuki Türk gençliğinin damarlarında Oğuzların, Kürşatların, Alparslanların, Fatihlerin, Yavuzların, Mustafa Kemallerin kanlarını taşıyan gençlerin genleriyle oynayarak değiştirmeye çalışanlar yanıldıklarını çok kısa zamanda anlayacaklardır. Türk milleti Doğu Türkistan'da, Karabağ'da, Kerkük'te, Suriye'de ve dünyanın birçok yerinde yok sayılmakta, sistemli bir asimilasyona tabi tutulmaktadır.
Türk gençliğinin uyanışına önderlik edecek olan Turan Derneği Genel Başkanı ve üniversite gençliğinin bir yerlere mahkum edilmesini önlemek için Turan Evleri kurucusu Ali İhsan Öztürk hocamıza karşı yapılan bu uygulamayı kınıyoruz. Turan gençliği olarak bayrağı devraldığımızı dost düşman herkese ilan ediyoruz. Hiç kimse bizi kirli oyunlarına alet edemeyecek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milletiyle bir bütün olarak yaşaması için son damla kanımıza, son nefesimize kadar mücadele edeceğimizi herkesin bilmesini istiyoruz. Turan yolunda yürüyen biz gençler yolumuzun uzun ve zorlu olduğunun farkındayız. Ancak hedefe mutlaka ve mutlaka ulaşacağız. Turan Kültür Derneği olarak başkanımızın her daim arkasındayız ve desteğimizi hiçbir zaman eksik etmeyeceğimiz bilinmelidir.
Təntiməyin, təntiməyin, tələsməyin, çaşmayın. Yerli yersiz həddinizi aşmayın. Qazan gəlib qaynamamış daşmayın. Yoldaşımız səbir dözüm olacaq. Əzəl axır dünya bizim olacaq. Vaxt Təbrizin dünya ərkin dünyası. Vaxt Turanın dünya ərkin dünyası. Yol Təngrinin həqqi dərkin dünyası. Əvvəl axır dünya Türkün dünyası. 3 gün, 5 gün gecim tezim olacaq. Əzəl axır dünya bizim olacaq. Şəhid verin, qurban verin, can verin. Cansızlara şah damardan qan verin. Gəmi kimi sahillərə yan verin. Müjdəçilər düzün düzüm olacaq. Əzəl axır dünya Türkün olacaq. Düşmən məni düz düşünməz, çaşanlar. Həqq sözümü qaya duyar daşanlar. Qayıdacaq Çin səddini aşanlar. Tarixlərə təzə sözüm olacaq. Bu gün sabah dünya bizim olacaq. Keçidlərdə ocağımız səngidi. Yoxuşlarda nəfəsimiz təngidi. Tarix biraz haqq sözündə ləngidi. Həqiqətlər çözüm-çözüm olacaq. Əzəl axır dünya bizim olacaq. Yeni düzən, yeni mizan qurandı. İlk andımız, son andımız Turandı. Soraq verən peyğəmbərdir, Qurandı. Nə yozulsa xeyrə yozum olacaq. Bu gün sabah dünya bizim olacaq. Qovuşacaq bölünənlər, bölgələr. Nurlanacaq qaranlıqlar, kölgələr. Diriləcək Oğuz xanlar, bilgələr. Türkə səcdə, Türkə səcdə, Türkə təzim olacaq. Əzəl axır dünya Türkün olacaq. Tanrı Türk millətini qorusun.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu arada ülkemizin çeşitli şehirlerinden gelerek basın açıklamamıza destek veren şube başkanlarımızı tanıtıyorum. Türk Eğitim Sen Nevşehir Şube Başkanı Mustafa Uğur. Antalya Türk Eğitim Sen Şube Başkanı Bünyamin Seçme.
Türk Eğitim Sen Kastamonu Şube Başkanı Nedim Afacan. Türk Eğitim Sen Kahramanmaraş Şube Başkanı Mustafa Gökhan. Türk Eğitim Sen Gaziantep Şube Başkanı Bekir Avan. Türk Eğitim Sen Konya 2 Nolu Şube Başkanı Tanfer Ata. Kayserimizden basın açıklamamıza destek veren diğer şubelerimizi açıklıyorum. Kendilerini takdim ediyorum. Kayseri Türk Diyanet Vakıf Sen, Kayseri Türk Tarım Orman Sen, Kayseri Türk Sağlık Sen 1 ve 2 nolu şubeler. Sayın başkanlarımızdan konuşma yapmak isteyenleri kürsüye davet ediyorum.
Değerli Kayserililer, değerli şube başkanlarım, değerli kamu çalışanları, hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyorum. Kayseri'de, Kayseri Türk Eğitim Sen 2 Nolu Şube Başkanımız Ali İhsan Öztürk Bey'e yapılanlar noktasında buraya destek vermek için geldik. Türk milleti olarak, Türk milletinin şerefli, onurlu bir birey olarak olup bitenlerde hep beraber izliyoruz. Ama şunu söylüyorum. Asla da uyumayacağız. Uyumadığımızı göstermek için buraya geldik. Bugün olup bitenlere baktığımızda terörist, terör, ihanet masum gösterilmeye çalışılmakta. Diyoruz ki ihaneti masum göstermek en büyük alçaklık ve ihanettir. Bugün Türkiye'de bu yaşanmaktadır. Bugün Başbakan Yardımcısı Türk milletini provoke etmektedir. Dağa çıkmayı masum, dağa çıkmayı teşvik edici nitelikte konuşmalar yapmaktadır. Üç tane leş bugün İstanbul Havaalanı'na gelip oradan Diyarbakır'a geçmektedir. Türkiye'nin Ankara'dan başka bir başkentinin olduğunun iddiasıdır bu. Eğer bu ülkeyi yönetenler Türk milletine bağlılık yeminine ve anayasaya bağlılık yeminine sadıklarsa Başbakan ve kabinesi suç işlemişlerdir. Anayasal suç işlemişlerdir. Eğer Türkiye'de terörün bitmesini istiyorsa Sayın Başbakan derhal AKP'yi kapatmalıdır. Bunun başka da yolu yoktur. Türk milleti olarak uyumuyoruz, uyumayacağız ve Kayseri'de Erciyes'te yakan bu ateşi Türkiye'nin her tarafında harlayacağız. Türk milleti susmadı, susmayacak. Nihayet tarih son hükmünü vermedi. Türk milleti son sözünü söylemedi. Ali İhsan Bey gibi Türkiye genelinde bütün arkadaşlarımıza millet olarak desteğimiz tamdır ve bu ihanetin hesabını Türk milleti olarak sormazsak namus bize ağırdır diyorum.
Çok sevgili Kayseri ve sivil toplum kuruluşlarından temsilci arkadaşlarımız, Türkiye Kamu Sen'in ilkesinin ülkesi olduğunu sanırım hepimiz biliyoruz. O zaman şöyle çevremize bir bakalım. İlkemiz, ülkemiz diyen başka bir sivil toplum kuruluşu kaldı mı? Devletin bütün kurum ve kuruluşları şu anda işgale tabi tutulurken acaba bizim sivil toplum kuruluşları nerede? Sadece ve sadece bunu sormak, Ali İhsan hocamıza destek olmak ve Türk milletinin uyumadığını, Türk milletinin uyanık olduğunu, bir haksızlık karşısında kesinlikle ayakta olduğunu ve tepki göstereceğini ilan etmek için bugün Kayseri Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Sizlere Mevlana diyarı Konya'dan saygı, selam ve hürmet getirdik. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Mustafa Gökhan, Kahramanmaraş. Kıymetli Kayserililer, dün bu meydanda ilkemiz önce ülkemiz zihniyetine mensup olan irade sorgulandı. Kamu Sen olaraktan biz diyoruz ki sakın ha, sakın ha bizi sınamaya kalkmayınız. Bizi sınamaya kalkmayınız. Bizi sınamaya kalkmayınız.
Değerli basın mensupları, değerli Kayseriler, önce ülkem diyen rahmetli Kıbrıs Cumhurbaşkanımız Sayın Rauf Denktaş'ın söylemiyle her dönemin adamı değil, her dönem adam olan siz değerli sivil toplum kuruluşlarının değerli arkadaşlarım, sizi burada sizle yalnız olmadan beraber bir şeyler paylaşmak için ta Kastamonu'dan geldik. Kastamonu'nun bir özelliğini söylemek istiyorum. Kurtuluş Savaşı'nda bir tek düşman ayağı değmediği halde Türkiye'de en çok şehit veren üçüncü il. Biz o zaman nasıl şehit vermişsek bugün de bölücülere karşı, dış mihraklara karşı, Amerikan Emperyalizmine karşı yine bu şehitlerimizi veririz. Burada ne Ali İhsan Öztürk'ü yalnız bırakırız, ne Mardin'deki arkadaşımızı yalnız bırakırız, ne Muğla'daki arkadaşımızı yalnız bırakırız. Biz durmayacağız. Bu ülkeyi seviyoruz. Bu ülkenin çok yıldızlı bayrakların peşinde koşanlarından değil, ay yıldızlı bayrağın peşinde koşanlarından hep birlikte olacağız. Saygılar, sevgiler sunuyorum arkadaşlar.
Değerli basın mensupları, saygıdeğer Kayserililer, değerli hemşerilerim, değerli Kamu Sen'in başkanları, yüce Türk milleti, size Kayseri meydanından sesleniyoruz. Türk milletinin aziz evlatları, Antalya'dan, Yörükler diyarından, Türkmenler diyarından sizlere selam getirdim. Sizlere Türk milletinin yıkılmayacağını, ayakta durduğunu, bir karışının kimseye verilmeyeceğini söylemeye geldim. Değerli arkadaşlarım, kendi memleketimde konuşmak beni heyecanlandırıyor. Geçen hafta cumartesi günü üç neydi belirsiz leşe Diyarbakır meydanlarında gösteri yaptıranlar kim? Bu hükümet değil mi? Bu ülkenin Genelkurmay Başkanı'nı terörist diye yargılayanlar kim? Onlar içeride yatıyorlar. Bugün o başbakan çıkmış diyor ki bu ülkenin Genelkurmay Başkanı'nı da içeri soktular diyor. Bütün üst düzey rütbeli askerlerimizi tutukladılar diyor. Sanki ben tutukladım. Değerli arkadaşlarım, bir sivil toplum örgütü başkanı Ali İhsan Başkan bu meydanlardan bir takım hakaret yaptı diye o leş sürülerine, gösteri haline dönüşen insanlara hakaret etti diye kovuşturmaya tabi tutuluyor da ha buradan 2009 rezaletinde hakim soruyor teröriste. Siz diyor pişmanlık duyuyorsunuz değil mi? Terörist cevap veriyor. Biz pişmanlık duymuyoruz, yok diyor. Bizi Önder gönderdiği için geldik buraya diyor. Önder Apo. O mahkemeleri kuran zihniyet, teröristlerin ayağına devleti götüren zihniyet. Dün o meydanlarda, Diyarbakır meydanında on binlerce teröristi PKK paçavralarına sarılı olarak gösteri yapmasına izin verenler barıştık diyorlar. Ulusal gazeteler basında, ulusal basında, televizyonlarda neler söylendi? Barışa bir adım kalmış. Neyin barışı bu? Neyin barışı? Ey Türk milleti, uyan!
İsmi tartışılan senin devletin, varlığı tartışılan sensin, hukuku tartışılan sensin, milli kimliği tartışılan sensin, hükümranlık hakları elinden alınmak isteyen sensin. Çok hukukluluk neyimize? Biz Sevr'i yırtıp atmıştık da o Atatürk'e, hatırlayın, hatırlayın o günkü İçişleri Bakanlığı. Kocaeli'de telefon direklerini astılardı. Hadi hain Kemal hatırladınız mı? Aynı zihniyette olan insanlar televizyon televizyon gezip barışa az kaldı diyorlar. Uyumayın ya, uyumayın. Bunun sağı solu yok. Türk milleti uyansın artık. Bu ülke her yüzyılda bir savaş eşiğine getiriliyor. Bugün kardeşlik, barış naraları altında bizim milli devletimizi sorguluyorlar. Ne zaman ayağa kalkacaksınız? Hukuk değişti. Mahkemelerimizde başka dillerle savunma yapılacak. Yarın Büyükşehir yasası uygulanmaya başlandı, geçti. Yarın eğitim, güvenlik, sağlık o büyük şehirlere terk edildiğinde Diyarbakır ne olacak? Mardin ne olacak? Van ne olacak? Soruyorum size. Bu İslam maskesi takan insanlar, din maskesiyle dolaşanlar, barış olsun da ne olsun diyenler, ne olacak sonu? Türkiye Osmanlı'da bile izin verilmeyen başka dillerle eğitime geçmeye hazırlanıyor. Uyanın! İmparatorluk Türkiye'si bile buna izin vermedi. Siz izin mi vereceksiniz? Başka bir dille eğitim yapılırsa, başka bir dille bu toplum ayrı dillerle konuşursa ayrılık kaçınılmaz, ayrılık kaçınılmaz. Eğer Türkiye'nin birliğini, beraberliğini istiyorsak, Türkiye Kamu Sen bunun en örgütlü sözcüsüdür. Biz üniter yapıdan, tek devletten, tek dilden, asla tek bayraktan ayrılmaması için Türkiye ne gerekiyorsa onu yapacağız. Burada belki bir avuç şube başkanını görebilirsiniz. Biz 427 bin kişiyiz. Biz her yerde mücadele etmeye hazırız. Mücadeleyi de devam ettireceğiz. Değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları, her gün barış safsatalarının altında bu ülkenin hükümranlık haklarının yanında dili tartışılıyor, varlığı tartışılıyor. Bu millet susuyor. Nereye kadar?
Nereye kadar? Nereye kadar? Bunun cevabını hep birlikte vereceğiz. Çocuklarımızı, ailemizi, çevremizi uyandıralım ne olur. Ne olur din maskesi takarak bir takım bölücü, yıkıcı faaliyetlere izin veren kuruluşlara fırsat vermeyin. Kardeşim, Hazreti Peygamberimiz ne buyuruyor? Vatan sevgisi imandandır. Vatanımızdan vaz mı geçelim? Bizim gidecek yerimiz yok. Verilecek çakıl taşımız da yok. Herkes haddini bilsin. Eğer meşru savunma hakkına gelirse bu meydanlarda biz bu meydanlarda 40 sene önce, 30 sene önce yüz binler, 50 binler hep yürüdük. Bulgaristan yanarken yürüdük. Bu millet yeniden bu meydanlarda ayağa kalkar. Kalkması için.